Chicken wing, chicken wing, Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni.
Allah Allah, şurada bir tane ok işareti gösteriyor. Bu neymiş la? Allah Allah. Allah Allah Allah, kanka kanka dur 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 oğlum ya, bir, bir bakacaktım kanka, vallahi bakacaktım. Allah bismillah, Allah bismillah. Oğlum kollarım birbirine ayrıldı arkadaşlar. Allah, bu gittikçe hızlanıyor mu? Arkadaşlar yüz canım vardı, bakın şu an yetmiş canım kaldı. Bu ne? Oh, arkadaşlar ben galiba bayılacağım korkudan. Oğlum ne oluyor bu ne ya? Sakin ol, sakin ol. Öldüm. Abi bu ne saçma bir şeydi, bu neydi ya? Şimdi ok işaretleri buraya doğru gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya gittiğimde falan bir anda ölmeyeyim ki yeniden ya. Ama burası uçurummuş. Keşke burada uçurum olduğunu bana söyleseydiniz. Şu uçuruma bakın arkadaşlar, ta nereye kadar gidiyor. Ben en iyisi şu ok işaretine bir gideyim bakalım ne yaptıracak ya, merak ettim. He, burada arkadaşlar paramızla satın alıyoruz ki daha fazla güçlenelim bir anda. Tamam, paramızın yettiği kadar satın alalım arkadaşlar. Bir de hediyemiz varmış, hediyemizi de alalım. Bir şey diyeceğim, bu, biz güçleniyoruz da bizim ne işimize yarayacak ki bu güçlenmeler? Allah Allah, bizim bunlar bunlara yumruk mu atmamızı istiyorlar? Yumruk atayım ben. Oo, arkadaşlar yumruk attığımda kasım güçleniyor. Ve bana dört yüz kas lazımdı. Aha dört yüz kas oldu. Bir dakika şuraya geçiyorum o zaman, dört yüz kas lazım olduğu için. Oo, burada artık on dört on dört geliyor. O zaman bana üç bin kas lazım kanka. üç bin kas lazım. üç bin kas olduğundan yan tarafa geçeceğim. Bu sefer on dört on dört değil yirmi bir yirmi bir gelecek. De kanka vallahi sana bir sorun var. Ee, bunlar ne işime yarıyor tam olarak? Bakın üç bin oldu. Artık gelip burada kas yapıyorum arkadaşlar. Bu oyun kas oyunu mu, uçurumdan aşağı uçma oyunu mu? Yemin ederim ne olduğunu anlayamadım. Ama bana on beş bin kas lazım. Tek bildiğim şey bu. O zaman ben on beş bin kas yapana kadar siz de o sırada videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bir de arkadaşlar güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bakın ne zamandır yorum atmıyorsunuz. Bence yorumlara hemen Emirhan abi çok güzel yazmanız lazım. Evet, Emirhan abi çok güzel. Kesinlikle. Bu arada ben boş yaparken on dört bin kasımız öldü ve on beş bin oldu. Yan tarafa geçeriz de arkadaşlar. Ama bu ne, kim öğretecek oğlum, bu ne oyunu? Ben hala oyunun ne olduğunu çözemedim ya. Bir dakika, şurada altın topla topla ilerliyorum. Bakın buralarda V I P'ler var. Bunları boş ver de buralarda koşu bantları da var. Koşu bantlarına biliyoruz. Allah bu ne, dur dur dur. Koşu bandına ko lan oğlum, koşu bandının dışında koşuyorum. Bu ne saçma oyun ya. Ve bana enerji geliyor. dört yüz enerji olduğunda yan tarafa geçiyoruz. Ya kanka bunlar ne? Vallahi ben çözemedim. Beni bırak, beni bırak. Hediyemiz gelmiş, hediyemizi de alalım. yüz kas da buradan geldi. Vallahi on beş bin kas yaptık. Bakalım ne işe yarayacak. Şu uçurumdan aşağı uçsam mı? Allah Allah oğlum. Or or oraya değil de direkt aşağı doğru atlıyormuşuz ya. <laughs> Of ya. Bu, bu arada canımız artmış. Kasımız ne kadar yüksekse canımız o kadar yükseliyormuş, anladım. Az önce ölmüştük ya arkadaşlar. Şimdi ölemeyeceğiz de mecbur. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah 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 Allah. Yavaş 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 yavaş. Bak binalar çok yaklaşıyor kanka, bak kontrol de edemiyorum. Kontrol de edemiyorum. Bari kontrol edebilseydim ya. Şu an sadece izleyebiliyorum. Şu binalardan birazcık uzaklaşır mısın Emirhancığım? Valla kafam çarpacak binalara kanka. Şu siyah kapılarda geçtikçe hızlanıyorum. Arkadaşlar nereye gidiyorum? Oha, haritanın yarısını bitirmişim bu arada. Allah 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 Allah. Tamam tamam, çarpmadık çarpmadık çarpmadık. Hala çarpmadık, çarptık bu sefer çarptık.
Duruyoruz mu? Oğlum ama benim canım bitmemişti ki. Ben can ölene kadar devam etti zannediyorum. Oo, ölene kadar değilmiş. Hadi lan şu siyah kapıyı geçip bir arkadaşlar hızlanacağım bir saniye. Tekrar hızlandım, tekrar hızlandım. Çok güzel. Bu arada şu roketler falan neymiş lan? Şuna bir tane basayım. Üç tane vardı. Allah! Kanka, kanka roket taktım arkama. La oğlum roket takmasaydım bari, zaten hıpısı koşuyorduk. Şimdi ne gerek vardı rokete? Uçuyorum, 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 uçuyorum. Kanka bitireceğim, bitireceğim. Hadi hadi ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Dünyanın sonuna geldim arkadaşlar, bitiriyorum. Çok az kaldı. Ve bitirmek üzereyim ve bitirdim. Oha! Ne oldu öyle? Bu ne saç? Bu nasıl oyundu? Arkadaşlar bir tane Vince'im oldu ve bir sürü param oldu. Abi oyun çok güzelmiş ya. O zaman paramızı hemen harcamamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Paramızı harca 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 harca, bir sürü paramız var ve para... Oo, anında bitirdik lan parayı. Bir tane hediyemiz varmış, enerji hediyemiz. Şimdi bir şey diyeceğim, ben daha fazla kas yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kasım ne kadar yüksek olursa canım o kadar fazla olur. Ama canımın fazla olması bir işe yarar mı? Ee, açıkçası emin değilim arkadaşlar. Belki de bir işe yarar. Aa bir dakika, benim enerjimi yükseltmem lazım ya. Kasımı değil de enerjimi yükseltmem lazım. Çünkü enerji sayesinde bu roketi kazandım ben. Orada daha bir sürü özellik vardı arkadaşlar. O özelliklerden birazcık daha kazansam çok güzel olur. O zaman ben dört yüz enerji olana kadar birazcık bekleyeyim. Ve dört yüz enerji oldu. Çık buradan, çık buradan, çık buradan. Kanka ben de geldim, ben de geldim. Kanka ola çekil ya, yan tarafa git, yan tarafa git ya. Şimdi üç bin olana kadar burada bekleyeyim gerekiyordu normalde de arkadaşlar. Ama kim bekleyecek ya? Şunu bin olsun bari enerjim de ondan sonra gideceğim ben. Çünkü dünyanın sonuna gitmek çok eğlenceliydi. Bir tane Vince'im var. Bu arada Vince'ler ne işe yarıyor? <gasps> Aa işte burada on tane Vince'i bulursa yeni haritaya geçebiliyormuşuz. Tamam. Abi o zaman ben haydi bismillah uçuyorum. Allahu ekber. Oo, yeni özellikler gelmiş. Bir sürü roket ve yeni özellik gelmiş. Acaba bunlar nasıl artıyor bakın. otuz sekiz bin yazıyor arkadaşlar. Acaba altın kazandıkça mı azalıyor bunlar? Emin değilim. Haydi bismillah, çok hızlıyım. Şurada bir rokete basarsam çok güzel olmaz mı? Rokete bastım, çok güzel oldu. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. En aşağılara doğru. Allah kapıya sakın çarpma bak. Kapının şu griyelerine sakın çarpma kanka. Bir anda ölebiliriz. En sonunda orada şu patlatma efektine basacağım arkadaşlar. Gerçekten ne olacağını bilmiyorum. Lütfen ölmeyin bak. Binalara yine çok yaklaştır Emirhan. Vallahi tehlikeli işler yapıyoruz ya şu anda. Şurada bir patlatma efektine bastım. Bir Allah Allah Allah. Kanka çok kötüymüş bu, çok kötüymüş. Allah dur dur dur. Tamam dur dur dur. Tekrar rokete bastım arkadaşlar. Rokete bastım, rokete bastım, durma. Aa durmadım lan. <laughs> Arkadaşlar yandım zannettim ama yanmamışım. Lan şu kapıda geçseydik bari. Ama tekrar hızlandım, kapıya geçmeme gerek yok. Roket çok güçlü. Ya öyle bak ben şu hep sivri taraflarına denk geliyorum bunların. O yüzden ölüyorum hep ya. Al işte binaya çarptık. Oha bir dakika, devam ediyorum lan. Arkadaşlar devam ediyorum, hala yapmadım. Oha ne güzel ilerledim lan. Bitireceğim zaten, çok az kaldı. Şu siyah kapıdan da geçeyim ve bitirdim ve yine bitirdim. Yine yanmadım ve iki winsim oldu. Hediyemiz gelmiş, bedava hediyemiz, bunu alalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, benim şu parayı harcamam lazım ya. Parayı zaten bir tek harcayacak burası var arkadaşlar. Buraya aa bir dakika. Allah arkadaşlar burada şapkalar varmış. Ya ben bunları unuttum ya.
Arkadaşlar bunlar dört x on x power falan veriyor. Bunlar çok güzel. Abi o zaman benim altın biriktirmem lazım. O zaman birazcık altın biriktirmemiz şart oldu arkadaşlar. Hem altın biriktirip şapka almamız lazım, hem kas yapmamız lazım, hem de hızlanmamız lazım. Çok yavaşız. Ben rokete basıyorum. Vallahi billahi bastım rokete. Ben anlamam. Rokete direkt bastım. Yokuş aşağıda olsa rokete basıp uçuyorum. Allah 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 Allah. Oğlum şu dünyada uçtuğum şekle bir bakın ya. Kanka bak çarpma, tamam mı? Şşt, oh tamam çok güzel. Allah'tan çarpmadım, direkt havalandım. Şu arkadaşlar bunlara ne denir bilmiyorum. Rampaların ucuna çarptım da direkt ölüyorum ya. Hemen ölüyorum hem de. Aa bu arada yeni özellik gelmiş. Basayım mı buna bir? Bastım vallahi, bu neymiş bastım, ne olduğunu da bilmiyorum. Allah Allah Allah, yere inmiyoruz. Kanka yere inmiyorum, yere inmiyorum. Oğlum yer çekimini iptal ediyormuş bu. Oğlum bu çok güzelmiş <laughs> ya, yer çekimini iptal ediyormuş. Keşke buraya en başta bassaydık o zaman ya. Allah gidiyorum. Kanka bir şey diyeceğim. Ben nereye doğru gidiyorum? Aşağı doğru ineceğim. Ne oluyor ya? Yer çekimini iptal edince arkadaşlar çok kötü oldu ya. Yere düşmemeye başladık ve tekrar bitirdim. üç winsim oldu. Ben en iyisi on wins yapayım arkadaşlar ya. on tane wins lazım bize. E bu arada şuradan da bir tane şapka alsam fena olmaz. Şu beş x gücü şapkayı bir alayım arkadaşlar. Ve bunu da bir takayım. Allah tipe bak. Bu ne ya? Peki buraya geldiğimde artık daha mı fazla enerji geliyor ya? Bu enerji vermiyormuş bize ya. Bu sadece bize kas veriyor galiba. Ama kas şu an bir işimize yaramıyor ki arkadaşlar. Yani canımız artsa neye artmasa ne, değil mi? Bakın şunu şuraya geçeyim ben bir. Anında kas kasabiliyorum. Hemen hızlı bir şekilde kasabiliyorum. Hatta kasayım sizin için de. Bence hiç gerek yok ya. Çünkü bu kas sadece bizim canımızı arttırıyor. E biz ölmüyoruz zaten. O yüzden bunu direkt boş verin. Ben haydi bismillah uçuyorum geri. Geri uçuyorum. Hemen şurada bir tane rokete basayım arkadaşlar. Rokete basmanın en güzel yeri burası zaten. Bu bizi aşırı hızlandırıyor. Bak şimdi rampaya da bir tıklayacağız <laughs> ve uçuyoruz. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bana on tane wins lazım. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz? on tane wins biriktireyim. Siz de madem ben onu yaparken o sırada videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve güzel bir yorum bırakın.
Five minutes later.
Ve hazır mısınız? Toplam dokuz tane wins'im var arkadaşlar. Ve şu anda bitirmek üzereyim. onuncu wins'imi de alacağım. Bu arada bir sürü özelliğim birikti. Bunların hepsini yeni haritada denememiz lazım. Ama yeni haritayı çok merak ediyorum ya. Acaba nasıl bir şey? Ve işte bitirdik. on tane wins'imiz oldu. Yani bu kadar yeterli. Bayağı da fazla bu arada paramız birikti arkadaşlar. Artık yeni haritaya geçme zamanı geldi. Ve yeni harita. Oo arkadaşlar burası çok güzelmiş. Oğlum burası teknolojik bir yere benziyor. Paramızı acaba buna mı harcasak yoksa arkadaşlar? Oo bir şey diyeceğim. Bunlar bayağı fazla kas veriyor bize. Yoksa şapka mı alsak ya? Şapka em, bence gerek yok. Şu an beş x var zaten arkadaşlar. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Biz en iyisi bu paranın hepsini direkt buna yapıştıralım arkadaşlar. Zaten hemen bitecek para. Tamam hemen bitti. Şurada birazcık kas yapmak istiyorum ya. Hemen birazcık kas yapalım. Ee, kasımızın artış şekline bakın. Aşırı iyi artıyor. Bunlar çok güçlü çünkü. Tamam birazcık da arkadaşlar enerjimiz de artması lazım. Enerjimiz çok az kaldı. Gerçekten hiç yapmadık bunu. Hemen şuraya bir gelelim. Birazcık da enerji yapalım. Tamam bu kadar yeter. <laughs> Artık uçma zamanı geldi. Gerçekten burayı çok merak ediyorum ve teknolojik dünyada uçuyorum. İşte bu. Burada bir rokete bassam ya. Vallahi bastım arkadaşlar. Hep teknolojik dünyada olduğumuz için. Bence zaten roket tam yeriydi ve Uçuyorum uçuyorum. Allah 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 Allah. Umarım çarpmam bir yer. Umarım. Allah bu ne kanka? Ule binanın üstüne uçuyoruz. Al işte al işte binaya çarpıyoruz. Burada binaya çarpıyoruz ama ya. Ule binanın altında lazerler mi var? Aa bu lazerlerden nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Direkt ölürüz biz. Al işte al işte öldüm öldüm öldüm. Aa ölmedim. Aa lazerler canımızı azaltıyor ama tek atmıyormuş. Tamam bir tane lazerden boş geçtik. Şundan da geçebilir miyiz? Çok güzel geçtik bundan da. Harika ilerliyoruz. Şurada bir tane rokete basacağım arkadaşlar. Roket baya bir önemli burada da. Al işte binaya çarpmayayım ama ya. Oley hep binaya çarpıyorum ben, bu ne? Öyle olmaz ki. Ama yine geçtik. Tam çok güzel, canımız bayağı azaldı bu arada. Tam ölmemize daha var arkadaşlar. Bu kim oğlum, bu kim? Roket var burada. Ule bu robot ne iş burada, robot var. Al işte kaldık burada. La oğlum bu ne ya? Bu ne saçma bir haritaymış. Ama buraya geçmenin bir tane yolu var arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi şurada bir rokete basıyoruz. Sonra ilk uçtuğumuz yerde şu yer çekimini iptal edeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Yer çekimini iptal edersek eğer burada direkt dünyanın en yukarısından uçabiliriz. Bakın şimdi yer çekimini iptal ettim. La oğlum nasıl iptal etme bu ya? Tamam yine geçtik arkadaşlar. Burada uç. Al işte al işte al işte al işte al işte. Bas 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 bas. Rokete bas rokete bas. Uzay şurada bir elektriğe basayım. Allah. La oley bu ne? Ala uçuyorum uçuyorum uçuyorum. <laughs> Ya bu ne ya? Abi elektrik çok saçmaymış. Ama olsun bizi hıp hızlı şekilde uçuruyor arkadaşlar. Çok güzelmiş, tamam. Hadi devam et şuradan ama yukarıdan devam etmemiz lazım. Abi şu binalar çok kötü ya. Bu binalar nasıl geçeceğiz? Bu haritayı bitirmemiz imkan. Al işte bina bina buraya çarptım. Dur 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 patlama şeyine çarptım. Hadi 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 bomba da patlattık. Ölmüyoruz, hala ölmüyoruz, hala ölmüyoruz. Şurada bir daha rokete bastım. Arkadaşlar burada bütün özelliklerimizi <laughs> harcamamız lazım. Anca geçeriz yemin ederim ya. Şu gravity abi. Şunu geçmemiz lazım. Tamam çok güzel geçtik. Çok güzel geçtik. Roket sayesinde, roket sayesinde bir tane daha bundan var. Yine rokete bastım. Tamam bunu da geçtik. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Daha dünyanın yarısına gelememişiz ya. Biz bu haritayı nasıl bitireceğiz? Ben en iyisi burada bir tane daha rokete basayım. Abi şu robotlar olmazsa eğer direkt bitirebilirim de. Al işte bir tane daha robot var. Oley bu robotlar niye var ya? Robotların ağzından <laughs> geçmemiz lazım da geçemiyoruz ki. Bakın tekrar robot geldi. Aa bu sefer yaptım. Tamam güzel. Yine rokete basayım arkadaşlar. Harika bir şekilde uçabilir miyiz şurada? Binanın altından geçeceğiz yine mecburiyetten. Al işte al işte binanın üstüne çıktık. Uzak burada gravitiye de bastım arkadaşlar. Ya yer çekimini iptal ettim. Ve yukarıda yukarıda devam ediyoruz. Tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bu yer çekimi şeyi bittiği gibi tekrar basacağım arkadaşlar. Derken zaten bitirdik mi dünyayı? Ve bitirdik. Wins'imizi alacağız. Acaba kaç wins veriyor burası merak ettim. Ve beş wins veriyor. Bu dünya iki olduğu için beş wins veriyor. Ve bitirdim. Çok güzel be. Oh sonunda bitirdim. Çok zorlandım ama bitirmeyi başardım. Peki yeni bir tane daha dünya var mı arkadaşlar? Uuu, bir tane daha dünya var ve yetmiş wins lazım. O zaman eğer bu videoya bin like gelirse arkadaşlar, bundan bir sonraki videoda yetmiş tane wins toplayıp direkt yeni bölgeye geçeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.